Eve geldim. Afrika marketini gezdirdim size. İzlemeyenler lütfen videomu aşağı kaydırarak izleyebilir. Bu arada gelir gelmez. Daha ben kahvaltı yapmadım. Bak size neler getirdim. Şurada bulanıklaşmasa. Ta yukarıya tırmanacaklar. Ne fenasınız siz. Gördünüz mü bunu? Bak bu ne? Bu ne? Tamam gel. Öyle. Hadi bakalım bunlara birazcık vereyim. Büyükler görmesin ya. Şuraya vereceğim. Büyükler görüyor, onlar da istiyor. Ay kafanıza düştü. <laughs> Seni ben yerim. Anası. Ya bilmiyorum ya. Biz tavukları mesela kendi başlarına o üç silahşörü büyüttük ya. İki haftada bile o kadar çok kilo aldılar, kocaman oldular ki şu altı tane küçük olan civciv analarının yanında bir oraya bu buraya gitmekten kilo bile alamıyorlar. Bu ördekler şimdi karınları tok, sularını içiyorlar, yemeklerini yiyorlar, sonra şu köşede dinleniyorlar. Ne oraya gitme ne buraya asla yok. Tavuklar anam beş dakika yerinde durmuyor şu civcivler bak. Ta ki akşama kadar böyleler. Nasıl kilo alabilirler ki? Akşama kadar böyle bir oraya bir oraya koşturuyorlar ama ördekler değil. Şimdi bak karınları doyacak, suyunu da içecekler. Şurada etrafı izliyorlar, o kadar. Siz ördek karakterinden misiniz? <laughs> Tavuk civciv karakterinden misiniz? Gerçekten öyle yani, hiç yerinde durmuyorlar. Bak bunlar şimdi yesinler, şurada dinlenecekler. Hiçbir şeye karışmıyorlar. Bunların derdi karınlarının doyması. Ha, biraz daha vereyim siz. Yeter ki büyüyün. Bunları da vereceğim şimdi. Sana ne oldu? Senin derdin ne? Şu suyu da her dakika kirletiyorsunuz ya var ya. Bak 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 bak. Ama siz çok yediniz zamanında. Bak bak bak. Bir saniye sabır. Sabredin bak. Tamam, okey. Aa, şunlara bak ya. Sabır yok. Tamam tamam okey. Niye sabretmiyorsunuz? Şşt. Tamam bir dakika bir dakika. Bak. Veriyorum. Bak nasıl dağıtmışsınız yemleri ya. Sizin yüzünüzden fareler de gelecek. Hadi geliyordur hatta belki de. Görmüyoruz gece de. Hala ilaç alamadık. Özür dilerim, sizin üstünüzü berbat ettim. Bunlara yeter ya. Önemli olan şunların bir an önce büyümesi ya. Yerimiz diğerleri gelmeden.